Trigonometri. Trigonometri ilk etapta dik üçgenlerin dar açılarında göreceğiz arkadaşlar. Trigonometrik fonksiyonları vardır. Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, sekant, kosekant. Sinüs en basit ifadesiyle karşının hipotenüs oranı. Kosinüs komşunun hipotenüs oranı. Yalnız burada dikkat ederken şimdi yeni öğrendiğinizi düşünerek ben şöyle bakıyorum olaya. Teta dik üçgenin dar açısı. Üçgene buradan bakıyorsunuz. Gözümüz burada. Arkadaşlar gözümüz burada. Buradan bakınca karşı kenar C, komşu kenar A oluyor. Hipotenüs hiç değişmiyor, B oluyor. Sin teta deyince üçgene buradan bakıyorum. Teta'nın sinüsü karşı C, hipotenüs B. C bölü B. Kosinüs teta komşunun hipotenüs oranı. Tanjant teta karşının komşuya oranı. Kotanjant teta komşunun karşıya oranı. Sekant teta nedir? bir bölü kosinüs teta. Kosekant teta nedir? bir bölü sinüs teta'dır. Teta ile alfanın toplamı doksan derece ise dikkat ederseniz doksan derece kosinüs alfa sin teta'ya eşitmiş. Bakalım öyle mi gerçekten? Şu anda gözümüzün burada olduğunu düşünelim. Buradan bakıyoruz üçgene. O zaman karşı burası oluyor, komşu burası oluyor. Hipotenüse değişmiyor. Kosinüs neydi kosinüs? Komşunun hipotenüs oranı. Buradan bakıyorum. Alfadan bakıyorum üçgene. Komşu burası, hipotenüs burası oluyor. C bölü B. Sinüs alfa karşının hipotenüs oranı. Sinüs alfa karşı A, hipotenüs B. A bölü B. Kotanjant alfa, kotanjant neydi? Komşunun karşıya oranıydı. C bölü A. Tanjant alfa ne? Karşının komşu oranı. A bölü C. Buradan şunu anlıyoruz ki birbirini doksan derece tamamlayan açıların sinüsleri kosinüslerine, tanjantları kotanjantlarına eşittir. Temel eşitlikler bunlar. Bunların üzerinde, yani bu temel eşitliklerin üzerinde kurduğumuz bazı önemli özellikler var. İlk maddedeki özellik yine hatırlattığım gibi alfa ile teta'nın toplamı doksan derece ise sin alfa eşittir cos theta, tan alfa eşittir cot teta'dır. Yani birbirini doksanı tamamlıyorsa yirmi yetmiş doksan, sin yirmi cos yetmişe eşittir. Tan on cos seksene eşittir. on ile seksenin toplamı doksan. Bunlar da birbirine eşittir. İkinci madde tanjant teta. Sinüs teta bölü kosinüs teta. Kotanjant teta kosinüs teta bölü sinüs teta'dır. Üçüncü madde aynı açının tan ve kotlarının çarpımı birdir. Tan teta eşittir t ise kot teta eşittir bir bölü t'dir. Yani biri diğerinin çarpmaya göre tersidir. Dördüncü ve son madde sin kare teta artı kos kare teta eşittir bir. Yani aynı açının sin ve koslarının kareleri toplamı birdir.
Eşitlik bu. Aynı açının tam ve kotların çarpımı bir. Burada karelerin toplamı birdir. Sin kare teta neye eşittir? Bunu buraya atarsam bir eksi kos kare teta eşittir. Yani sen bir eksi kos kare teta'yı gördüğünde sin kare teta, bu eşitlikte kos kare teta neye eşittir? Sin kareyi bu tarafa atarsan, yani sağ tarafa atarsan kos kare teta eşittir bir eksi sin kare teta'dır arkadaşlar. Şimdi bu e, vermiş olduğum özellikler ve bu eşitliklerle ilgili soru çözümlerine geçeceğim biraz sonra.